Sadece tak tak yaptı, headshot geldi bana. Aldım onu.
Abi iki kişi sağda. Yakın. Ondan sonra daha görmedim. İki gördüm, üstte kaldılar solda.
Yukarıda var. 4 3 3 4 4 4 4 4 4.
Aynen sol iki. Oo sağda 4 5 7 net.
Sağ üst 4.
7 net.
Dikkatli oyuncu. Yok, dikkatli oynayın. Hiç sıkıntı yok.
Tamam abi.
Yanındaki kim?
Benim abi, birini alsam iyi olurdu.
Şu bina.
Watch out!
Biliyorum abi, önümde.
Benim sıkan.
Ben de silah arıyorum hala.
Atayım abi AK.
Hala orada üşene yapıyor.
Yok, bulurum.
Helalsin.
Bir nak.
Tamam şuradan gelecek, onu da ben alacağım.
O oynayın abi. İki kişisiniz.
Bir headshot'ı var,
Rahat rahat oynayın.
Bombaladın mı?
headshot'ı var, headshot'ı var.
Korkmadan oynayın. Ben yokum yanınızda. Rahat rahat rushlayın, vurun abi.
Nerede Ali abi?
Bombaladım, nak gelecek muhtemelen. Geldi 2 kill. Hepsi öldü.
Tamam.
Hayır hayır.
İleri var, ileri var ama ileri var.
Düştüm düştüm düştüm, tamam.
Ali abi.
Dikkat edin, o dörtlü var, o dörtlü var. Kurtuldum. Sağdan bot geliyor.
Sağa geldi, sağa geldi, sağa geldi.
Watch
Çok
Sağa
Bot değil mi o?
out!
dikkatli olun.
geldi abi.
Çok dikkatli olun. Eğitim yemeyelim çocuklar. Gerekirse kaldırın, geri çıkın.
Geldi bot o.
Tamam bot abi bu.
Tamam, gerekirse kaldırın, geri çıkın.
Tamam sağda.
Abi burası sıkıntı. Sağda.
Tamam tamam.
O botu vur, killini al.
Oh. Tamam, tamam abi tamam.
Can abi bu tarafta bot var. Bunu vurabiliyor musun?
Enemies ahead!
Bunun silahını alayım.
Geliyorum abi.
Dolanıyor abi orada.
Bence bir tık arkadan çatılara mı
Tamam, geri çıkın abi.
Enemies ahead!
oynasak Ali abi?
Ben soldayım.
Can abi bunlar herhalde 3.
Beni bilmiyor abi. Çattan alırım ya.
Yani 3 müydü Ali abi sağa gidenler?
İstiyorsanız alayım yani.
Ne?
Üstte saydık ya. 3 mü 2 miydi bunlar?
Dörtlü dörtlü dörtlü.
4 mü?
Dört dört. Üçü iç
Aynen.
O zaman
içeydi, biri ayrı geçti.
Orada yelek kask eksik.
gel abi çatı geçelim o zaman.
Sağda.
Gel Sezar.
Gördüm abi. Geri çıkamazlar ki abi.
Ali nerede abi?
Önüm abi. Net info. Oraya bir bombaya killleri alıyorum abi.
Tamam geldim. Ama atma atma. İyi atma.
Sağ taraf var.
Tamam orada abi.
Alırım ben.
Orada.
Kill çekeyim.
Ama 2-3 kişi daha var.
Sağa geçti, sağa geçti.
Sağda bir killini aldım. Sağdakinin birini aldım. M24'ten yeni aldım.
2 kill alırsın abi.
Burası abi bomba verin ya.
Bombanın.
Canını da şuraya bir atayım.
Enemies ahead!
Tam canı bir abi. Diğerinin de canı bir.
Can abi al.
Can sağdan geliyor. Can az vurursun.
Lan
Helal olsun abi.
Ben mi vurdum?
oğlum bir durun lan, durun.
Vur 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 vur.
Canı yok abi, aldın.
Vurun vurun, ben de yokum, ölüyorum. Atlarsa üstüne bitirir. Biri alsın beni.
Geldim geldik yanına.
Tamam.
Şu pencereyi koru, pencereyi koru.
Çatı bayarsa bitirir.
Beni kimse almıyor dostum.
Tamam tamam ben alın onu, alın onu, ben bakıyorum.
Sis attım, sis alıyorum abi.
Bomba geliyor. Zorlar abi. Çıkamam.
Ben bakıyorum.
Yok yok, çıkmana gerek yok. Bekleyin burada, adam atlamasın sadece.
Cenab kitin var mı? Sargı buzlamasın abi.
Var var basacağım. Var var basacağım.
Çatıda olan yok değil mi?
Çatıda zaten abi.
Çatıda mı? Tamam.
Bomba var mı? Bana dur bekle.
Çıkma abi.
Sizler uzakta kal.
Bomba var. Atayım abi, al.
Tamam at oraya.
Abi bomba yok.
Var at oraya alayım.
Al abi al. Sen at. Odada.
Tamam atayım ben.
Bekle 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 çatı.
Attım abi, yanındayım.
Çatıyı alayım mı? Çatıyı alayım mı?
Üstündeki oda. Üst oda. Çatı alırsın
Vur.
Çatıya vuracağım oğlum, tek bir kişi zaten Ali.
abi.
Dur dur. Zaten bir kişi dur.
Yok abi, iki kişi. Biri şurada.
Marked a location.
Alt. Bak şu an yanımda abi. Odada. Abi sen şu odaya.
Ben mecbur çatıyı vurmak zorunda kaldım. Üstüme geldi.
Temiz abi.
Aynen üstüne atladı abi sen direkt.
Oğlum poçik yapmadık, kill alamadık arası satayım.
Bekliyordum öyle. Kanka gel M4'ünü çektim, tamam ben çektim.
Oğlum zordu ya.
Getiriyorum.
Derdim benim eksi yememek zaten burada.
Al bebeğim. Gel yanıma. 6x'ini attım, dikeyini attım.
Sonunda.
Sen tek mi sandın abi? Ben şu odaya bomba falan at dedim ya direkt.
Watch out!
Ben tek sandım abi.
Yok abi.
Ben infodan haberim yok.
Bir üst kat.
Önce siz 556 ver lan.
4 dedim benden 4. Ha vermedin mi? Ha, attım.
Yok abi, ben değil.
140
556 yok.
Hadi.
attım. 140 attım. Araba geldi benim buradan. Size doğru geliyor, size doğru geliyor.
Dikkat et. Duydum.
Abi çoklar.
Kaldılar değil mi? Düşmeyin abi.
Abi Ali abi tek kaldı orada, dördü birden çıkıyordu.
Vurun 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 vurun.
Ali abi seni rahatlattım.
Canaz. Canaz. Temiz bebeğim, temiz bebeğim.
Ay! Lan çaldın lan.
Helalsin abi.
Çaldım mı?
Zordular ya.
Vallahi pencereden vurdum kanka.
Ali abi dedim abi seni herhalde abi dedim delik deşik
Enemies ahead!
Güzel güzel.
edecek de o nasıl bir gelişti abi?
Manyak lan bunlar ha.
Fena geldiler abi. Evi deldiler vallahi attığı kafayla.
Bebeğim. Şunları al bakayım bir. Yanıma gel. Gel be.
Kanka çok bana bir şey lazım değil ya.
Ne yazdım diye. Kaskın fedayım var mı? Yok.
Yok.
Ne konuşuyorsun? Al o zaman.
Şunu attım, şunu attım. Red dot alacağım şuradan birden.
Bana bir şey lazım değil. Sağda buggy kalmış.
Buggy.
O evin iç.
Ama adam yok.
Aynen evin içinde adam yok.
Adam olsa render atıyor abi. Sağ evlere falan geçmiştir abi. Açmış zaten orayı. Sağda sağda buggy iki kişi. Can abi aldım.
Önümde aldım aldım. Güzel, easy. Ali dur. Ben bir tık zorlandım.
Can şurada.
Watch out!
Onu da vur.
4 attım çocuklar. Da. Lan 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 lan.
Alırım bunu abi. Ananı hop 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 hop. Ne vuruyorsun lan?
Abi adam sürüyor.
Şeyin üstünde yatıyor, vur onu.
O camper abi. Camper. Aynen. Gidelim abi arabayla direkt. Bayağı bir kötü.
Kafa atalım, kafa atalım.
Dördü nereye attın abi?
Ben bir boost bastım. Can bas.
Burada.
Aldım abi.
Burada. 4 burada. Bas.
Tamam getirdim abi arabayı.
Şura var herhalde.
Watch out!
Bakıyorum bir oraya.
Gidelim.
Aldım onu. Şura var Can.
Watch out!
Gazi hadi.
Tamam.
Tam oraya oynayalım o zaman.
Yukarı oraya
Eve
Önce sağ oynayalım
oynayalım.
oynayalım mı abi ilk?
bence. Bence sağ oynayalım. Sağ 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 yakın.
Tamam.
Bu kolay bir kill bence.
Ben de abi.
Nerede? Yukarı koştu biri. Gördün. Önümüzde. Tam önümüzde.
Sürünüyor, gel gel gel. Bana destek ver şimdi. Önümde. Bana destek versin.
Geldik abi.
Abi önden ben tanklayayım.
Tamam, kaldırmasına izin verelim mi?
Hani.
Kaldırmasına izin verelim mi?
Verelim abi, verelim verelim.
Ver ver ver.
Tamam, kaldırsın.
Bekleyelim, sıkıntı yok.
Bekleyelim.
Oğlum orada duruyor, geri çık geri çık geri çık. Bomba atmasın. Görmesin sizi de gelmesin.
Bir bombaya 4 gider. Geliyor, ben önden tanklarım.
Dur gitme, gelmiyor.
Sağda.
Bayağı bir geri çekiliyorlar abi.
Dur
Sağda pusu abi.
Bayağı bir geri çekiliyorlar ama.
Sağda pusu.
kaldırsın kaldırsın Ali. Biliyorum kaldırsın. Derdim o, anladın mı?
Bakıyorum abi. Sağda abi.
Şuraya çarptıracağım.
Arkasında kutuların.
Gel.
Bir daha bırakın da sol. Bir kişi daha var.
Onu da alırım. Aa kaldıramamış. Al al, ileriki sana gelecek kanka.
Kaldıramamış.
Harbi lan.
Elinize sağlık abi. Olsun olsun.
Ne kadar bekledik.
Bekledik o kadar kadar.
Nasıl kaldıramamış ya?
Tamam.
Harbi ya, manyak lan millet.
Harbi ha. Deli ya.
Saçma. Bilerek tutmuyorlar ya.
Adam da kalpten gidiyordu abi valla <laughs> normal olarak. Öyle bir geldik ki.
<laughs> Doğru.
Camper bu muydu? Yo değildi.
Bak.
Solda kalıp şuradan oynarız.
Enemies ahead!
Aynen.
Olur. Önümüz dolu lan. Bina dolu. Biraz önünüze attığımda şunu şu
Hangisi lan?
Hangisi abi?
Marked a location.
dolu değil mi?
Yakına.
Ha?
Görmedim ki.
Ali.
Görmedim.
Ben dönerken gördüm birini.
Ses de almıyorum. Ses yok.
Acaba
Bunu çekmişler. Bunu çekmişler.
dikkat et, dikkat et.
Bende ses de yok abi.
AVM almışlar büyük ihtimalle.
Buralara girilmiş.
Gelin arabayla gidelim. Arkaya bir drop daha attı. Drop gezen bir team var. Kesinlikle bu drop'a da gelir. Gelin gidelim. Alacak mıyız ilk 5'i ilk 3'ü arkadaşlar chat?
Kasıyor gibi, kasıyor gibi. Dikkat et.
Vura vura.
Sağda araba kalmış, gördün. Önümüzde de araba var.
Gelmiş araba gelmiş.
Araba var.
Araba var.
Çok vurdum, çok vurdum. Yavaşlama.
Kaldık abi.
Yavaşlama.
Camper. Aynen aynen. Benzin atıyorum abi.
Alırım onu da. Yavaşla, alayım direkt.
Durdum.
Bomba çekerse sıkıntı. Vur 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 vur. Harikasın.
Bilmiyorum, sıkan yok.
İstedim abi.
Kaldır, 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 kaldır.
Sis atıyorum bir tane daha.
Nereden sıkıyorlar? Ya büyük ihtimal çok uzak.
Dur abi dur, önüne geçeyim de. Tamam. Araba şey yok mu? Araba çekmeniz.
Çok uzak renderlamıyor büyük ihtimalle adamlara ya.
Olabilir, olabilir.
İyiyiz iyiyiz.
Şuradan atıyor
Oğlum
Marked a
olabilir.
uzak durdum sıkıntı ya.
location.
Elimde kaldı değiştirmeyeyim. Kolay oyun.
Orada buggy ile atıyor. Orada buggy var.
Sanki
Soldan atıyor, şuradan atıyor.
Orada buggy var.
O buggy vardı da
Marked a location.
Sağdan.
oradan atıyor aracı.
Orada yatmış.
Oynarız abi, sıkıntı yok.
Öldü.
Eline sağlık.
Çok uzak abi, yatıyor buggy'nin arkasında.
Benzin var mı onlarda? Bunun benzin bitmek üzere çünkü.
Buluruz ya.
Şey lazım mı Cihan abi? Kask sağlam mı senin?
Yok yok, iyiyim iyiyim.
Sağlam değilse atayım abi.
Benzin bende de yokmuş abi maalesef.
Sapa sağlam. Olur. Sağda drop çözelim abi.
Çözeceğiz.
Çözelim abi. Yakışır.
Araç var.
Abi bir yerlerde
M16'da bir çocuk var.
Buggy var. Buggy var.
savaşıyorlar ya.
Buggy var sağda dropta.
Tamam.
Tamam oyna direkt üstüne.
Gördün adamı.
Aa gördüm adamı, alırım.
Alırsın.
Bas bas hele adamı, kill çekelim. 10 kişi kalmış zaten.
Gördün.
Evet, hop takım takım takım.
Çok kalabalık. Alırım alırım. Çok kolaylar. Çok kolaylar. Çok kolaylar. Çok kolaylar da sal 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 sal.
Abi bayağı kolaylar.
Ay.
Abi ne yaptın?
Görmedin değil mi?
Beni fırlattın.
Oyun arkandayım.
Abi çok kolaylar.
Dur ben bir can basayım, kolay çocuklar. Geri çıkın bir tık.
Gel. Sen canını bas. Bas canını.
Easy'ler zaten. Dur dur can basıyorum.
Bas canını.
Yerde yatıyorlar, arabayla gezmeyelim ya üstüne.
Gel AVM deniyor.
AVM atıyor, sol yatıyor.
Şu ağaçta.
Watch out!
Tamam. Gel. Üstüne koştu.
Sol ağaç abi.
Watch out!
Helalsin.
Elinize sağlık.
Helal.
Helal abi.
Canını bas.
Devam edelim abi seri.
Eyvallah abi şimdi.
Git mezarcı izle. Çok fazla kazanıyorlar.
Canını bas. Canını bas.
Tam basıyorum kankacığım. Kolaydı çocuklar, o yüzden salın dedim kanka.
Kaç oldu abi? 10 oldu mu? Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Tam 10, tam 10, tam 10.
Çok iyi. Devam. 15'i yarılarız.
Aynen. Aynen çok iyi olur.
Yakıt var mıydı abi adamlarda?
Böyle kolay maçlardan win koparamazsak sıkıntı.
Ama bence oyalanıyoruz abi.
Ne yapıyoruz Can abi?
Adamlar çok kötü değil mi?
Bence de abi yani.
Oyna o zaman. Oyna oyna oyna.
Bence. Vuralım kafayı ya sola.
Tamam hadi abi. Destekle abi orada, oradan. Yavaş yavaş gidiyorum.
Abi üstü bombala.
Gir abi.
Bak 3 kişi ama 3 kişi.
Gir gir, gördüm.
Aa, Cihan abi bunlar bomba abi.
Canı az. Yukarıya bomba.
Koruyun, rastgele sprey atın. Rastgele sprey atın.
Yalandan sıkıyorum.
At.
Yalandan sıkıyorum abi bombadan.
Ali yat spreyli. Lan bomba size çarpıyor kankalar.
Spreyliyorum.
Atladı sola.
Gitmeyin.
At, aşağı atladı. Alırsın. Lan vurmayın lan vurmayın.
Ali <laughs> dur lan. Ali vurma oğlum.
Tamam saldım abi.
Tamam tamam.
Atladı direkt beni vuruyordu abi.
Easy'ydi oğlum. Lan canın gitmedi Ali.
Var. Lan
Abi atladı direkt bana döndü.
Var mı hala?
Ali ben iki tane vurdum. Var gibi ya. Ben duymadım mı? Yanlış mı duydum?
Yok be, ben bombayla bitti direkt, hadi gidelim gidelim. Easy maç ya. Bu buradan güzel puan alacağız hadi.
Bunu atayım da.
Molotof var
Molotov
Ben attım lan, ben attım
abi herhalde.
var mısın?
lan, ben attım.
Bin. Şurada araba var.
Enemies ahead!
Adam var, adam var, adam var.
Watch out!
Can abi. Önüm
Tamam.
Cihan al 4 tane bomba.
üşenir pencere.
Al 4 bomba.
Bekle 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 bir saniye. At bir tane atayım.
Sağda abi, şurada ortada, şurada sağda.
Watch out!
Oraya mı gitti oğlum?
Evet abi.
Tamam bekleyin, bomba atacağım.
Bomba bana geldi abi bu arada. Aynen. 4 tane diğer attım abi.
İki kişi muhtemelen.
Ali abiden aldığımı.
Kit dönüyor. Oturmuş.
Bana geldi.
Can abi vurursun. Şuradaki odada pusuyorlar.
Watch out!
Gel abi gel gel. Tanklayacağım seni. Abi vurursun bot.
Tamam geliyorum, bekle geldim.
Yattı yattı bak. Bot harbiden bot.
Bot hepsi.
Şuna bak abi.
Dedim ya boyun bot. Geldim.
Sen şuna bir baksana abi. Şuna bir bak ya.
Abi pusuyorlar ama dikkat edin.
Geldim bakıyorum.
Çık direkt solda. Çık direkt solda vur. Yatıyor. Yatıyor abi.
Tamam. Dur abi önünden çıkayım bize sıkma.
Tamam biri de önünde.
Çıkartacağım abi bunları ben.
Sağda. Sağda abi.
Dışarıda biri var.
Ne yapıyorsunuz lan?
Dışarıda ses var.
Tamam devam edelim abi. Yok abi.
Burada ses vardı bir tane.
Bizdendi. Yok abi bizdendi.
Gelsenize bir. İnşallah.
Geliyoruz abi.
Sanki bu istinat duvarına bir yaklaştı gibi hissettim. Yok. Kimse yok lan, bana öyle gelmiş.
Yok abi ya. Bir tık oradan geçersin.
Sağ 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 ağaç dibi, taş dibi can.
Abi sağ DP. Can abi.
Gördüm gördüm kanka da.
Abi ona sıkmıyorum abi.
Watch out!
Vuruyor musun abi?
Arabayla gidelim.
Araba yok ki gidelim.
Arabayı çekerim o zaman ben. Ben çekerim.
Enemies ahead!
Uaz var bak. Şurada.
Direkt kaya arkası.
Watch out!
Gideyim mi?
Gördün değil mi abi? Kaya arkası.
Alabilirsem alayım abi.
Enemies ahead!
Gördün mü abicim, göstermiyor işte.
Çıkaralım mı?
Tamam, ben arabaya doğru gideyim sen vurursun.
Arabayı almamız lazım.
AVM var.
Abi orada. Ben arkasını atayım onun.
Direkt prefire atıyorum abi.
Size bakmasın.
Prefire atıyorum ben de. Solunuza dikkat edin, unutmayın solunuzu.
Hatta bir tane S atayım. Bir tane S vurdum.
Ali arabayla gidelim ya.
Tamam abi. Ben direkt sürerim.
Anasının nikahı adam soldaymış.
Direkt abi size doğru çıktı bak.
Dikkat edin, adam soldaymış bir tane de.
Bin, bin abi bin bin bin.
Aynen ben göstermiyorum abi size çıkmasınlar diye.
Bindim, kaçır kaçır bizi, kaçır bizi, kaçır bizi, kaçır bizi, kaçır bizi.
Arkada geldi. Rozhok daha da geldi.
Ben düştüm, ben düştüm abi.
Lan oğlum.
Ben düştüm abi.
Okey.
Şey Sezer, Sezer, Sezer.
Gel abi gel.
Ya.
Ya abi ya, aga be, aga be.
Sezer Cihan'ı oyna.
Solu vurman lazım. Sezer solda var bak.
Aga be,
Sol.
Sezer dışarıdan yiyeceksin.
beleş bin ya.
Rozhok'tan öleceksin.
Toki bitiriyor.
Abi bırakmıyorlar ki.
Sezer arka Toki'nin adam var mavide. Rozhok tepede mi var abi?
Aynen ben oraya vurdu.
Vallahi var var sıkıntı.
Hepsi mi ayrı takım ya?
Dışarıda abi.
Çok easy'ydi ya.
Gel lan gel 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 gel.
Abi diğer tarafa geçtim. Geleyim. Ya.
Arkada da öyle.
Yok be yok.
Aha nasıl o?
Oo. Sezer uçuyor. Bir DP kaldı zaten abi ya.
Gel bana.
Temiz zaten.
Bitir Ali bitsin.
Tam bitti zaten. Bir DP var orada.
Yanlışlıkla çıka bastı abi benim.
Ali son bir kişi zaten ya.
Şunu şöyle. İçeri.
Aa içeride aynen.
Win'i satmayın Ali.
Geliyorum abi.
Win'i satmayın, puan versin. Ali ne yapıyorsun oğlum? Vur silahla işte çık ya.
Yatı ya gel.
Alacaksan al abi. Şey.
Vurun abi ikiniz de. Elinize sağlık.
Oğlum bitecek zaten.
Tamam.
Kafasını gösteremez ki.
Eksi 3, eksi 5 arası şey verir.
Vermez inşallah. İnşallah vermez.
<laughs> Veriyor kanka.
İnşallah valla.
Veriyor.